Sevgili Koç, bugün odağında aşk hayatın, çocukların ve hayatın keyifli yanları yer alıyor. Gün ortasında, partnerinle ya da yakınlarınla bir araya gelebilir, keyifli vakit geçirebilirsin. İkili ilişkiler açısından destekleyici bir zaman dilimi olacaktır. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise, partnerinle ya da çocuklarınla sevgi paylaşımın yoğun olacaktır. Uyumlu, keyifli ve sevgi dolu ilişkiler içerisinde olabilirsin. Yalnız bir koçsan, yeni karşılaşmalar yaşayabilirsin. Sosyal ya da özel açısından güzel bir gün senin için. Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün odağında ev, aile ve gayrimenkul konuları yer alıyor. Gün ortasında, ailenle bir araya gelebilir, aile bireylerinin sağlığı ile ilgili girişimlerde bulunabilir, evle ilgili işlerini yapabilir veya gayrimenkul konuları ile ilgili harekete geçebilirsin. Senin için hareketli bir zaman dilimi olacaktır. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise, aile bireyleriyle bir araya gelebilir, uyumlu ve sevgi dolu ilişkiler içerisinde olabilirsin. Eşinle, partnerinle sevgi paylaşımı yoğun olabilir. Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün odak noktanızda iletişim, haberleşme, ticari işler, dostlar, akrabalar, kardeşler, yakın çevreniz, eğitim ve seyahat yer alıyor. Gün ortasında, çocuğunuzun eğitimi ile ilgili girişimleriniz veya partnerinizle iletişiminiz, görüşmeleriniz olabilir. Seyahatle ya da ilişkinizle ilgili kararlar da alabilirsiniz. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise, gerek yakın dostlarınızla ilişkileriniz gerekse özel ilişkileriniz açısından destekleyici etkiler altında olacaksınız. Uyumlu ve sevgi dolu ilişkiler içerisinde olabilir, yeni karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Sevgili Yengeç, bugün, duygusal olarak daha hassas hissedebilir ve iç dünyanızda derin düşüncelere dalabilirsiniz. Empati yetenekleriniz yüksek olabilir ve başkalarının duygularını anlamak için daha duyarlı olabilirsiniz. İçsel huzurunuzu korumak ve içsel yolculuğunuza zaman ayırmak için önemli bir gün olabilir. Aynı zamanda, yaratıcı ve sanatsal faaliyetlere yönelebilir ve hayal gücünüzü ifade etmek için fırsatlar bulabilirsiniz. Yine de gerçeklikten kopmamaya ve sınırlarınızı belirlemeye dikkat etmelisiniz. Kendinize zaman ayırarak ve duygusal ihtiyaçlarınızı karşılayarak sağlıklı bir denge sağlamak önemlidir. Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün odaklandığın konular arasında ilişkilerin, beden sağlığın, kişisel ihtiyaçların ve dış görünüşün yer alıyor. Gün ortasında, kardeşlerinle, dostlarınla, yakın çevrendeki kişilerle bir araya gelebilir veya haberleşebilirsin.
Ticari girişimler yapman da mümkün. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise, gerek sosyal gerekse özel ilişkilerinde sevgi paylaşımın yoğun olabilir. İşbirliği içerisinde ve uyumlu ilişkiler içerisinde olabilirsin. Aynı zamanda ilişkilerinde evlilik kararı alabilir veya yeni karşılaşmalar yaşayabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün odağında sağlık konuları, iç dünyan, ruhsal konular ve geri planda yürüttüğün işler yer alıyor. Gün ortasında, sağlığınla ya da geri planda yürüttüğün ticari işlerle ilgili bir takım girişimlerin ve görüşmelerin olabilir, harekete geçebilirsin. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise, sosyal ya da özel ilişkilerinle ilgili, geri planda bazı gündemler ve görüşmeler olabilir. Gizli saklı ilişkilere çekilebilir veya özel ilişkilerinle ilgili, iç dünyanda bazı iyileşmeler yaşayabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün odaklandığın konular arasında sosyal hayatın, sosyal ilişkilerin, arkadaşların ve görüşmelerin yer alıyor. Gün ortasında arkadaşlarınla ve sosyal çevrendeki kişilerle görüşebilir, haberleşebilir veya bazı ticari görüşmeler yapabilirsin. Senin için hareketli bir zaman dilimi olacaktır. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise, arkadaşlarınla ve sosyal çevrendeki kişilerle bir araya gelebilir, keyifli vakit geçirebilir ve uyumlu ilişkiler içerisinde olabilirsin. Eğer yalnız bir terazi isen, yeni karşılaşmalar yaşaman ve yeni bir ilişkiye başlaman da mümkün. Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün odak noktan, iş, kariyer ve sorumluluklar olacak. Gün ortasında, sağlığınla veya geri planda yürüttüğün ticari işlerle ilgili bazı girişimler ve görüşmeler olabilir. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise, özel ve sosyal ilişkiler gündeminde olacak ve sosyal hayatın, görüşmelerin hareketlenecektir. İlişkide sevgi paylaşımın yoğun olabilir. Ticari işbirlikleri, ortaklıklar ve evlilik kararları için destekleyici bir zaman dilimi olacak. Eğer yalnız bir akrep isen, yeni karşılaşmalar yaşaman da mümkün. Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün odaklandığın konular arasında uzakta yaşayan ve uzun zamandır görüşmediğin yakınların, uzak tanıdıkların, yurt dışı bağlantılı işler, hukuki konular ve eğitim yer alıyor. Gün ortasında, uzun zamandır görüşmediğin, uzakta yaşayan ya da yeni tanıştığın kişilerle bir araya gelebilir, haberleşebilirsin. Sosyal hayatın ve görüşmelerin aktif olabileceği bir zaman dilimi senin için. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise hem özel hem de sosyal ilişkiler açısından destekleyici bir zaman dilimi olacaktır. Yeni karşılaşmalar yaşayabilir, eşinle seyahat planları yapabilir, uzun zamandır görüşmediğin yakınlarla bir araya gelebilir veya ilişkinle ilgili yeni kararlar alabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün odaklandığın konular arasında finansal meseleler, miras, nafaka ve sağlık yer alıyor. Gün ortasında, sağlıkla, işinle ya da maddi konularla ilgili bazı gündemler, girişimler ve görüşmeler olabilir.
Akşamın ilerleyen saatlerinde ise, eşinin parası, ailenin ya da eşinin gelirleri, miras, nafaka konuları veya yakınlarının sağlığı ile ilgili bazı görüşmeler yapabilir, bazı kararlar alabilirsin. İlişkilerinde uzlaşma sağlayabilir, uyumu yakalayabilir ve anlaşabilirsin. Maddi anlamda karlı çıkabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün odağında ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve diğer insanlar yer alıyor. Gün ortasında, eşinle ya da partnerinle seyahat planları yapabilir veya uzakta yaşayan, uzun zamandır görüşmediğin tanıdıklarınla bir araya gelebilir, haberleşebilirsin. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise, eşinle ya da partnerinle olan ilişkin açısından, gerek sosyal gerek özel ilişkiler açısından destekleyici etkiler altında olacaksın. Uyumlu ve sevgi dolu ilişkiler içerisinde olabilir ya da evlilik kararı alabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün odaklandığın konular arasında iş, günlük işler, sağlık ve evcil hayvanlar yer alıyor. Gün ortasında, sağlık ya da finansal konularla ilgili bazı girişimler ve görüşmeler olabilir. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise, sosyal hayatın, özel ve sosyal ilişkilerin, görüşmelerin hareketlenebilir. Arkadaşlarınla ya da partnerinle bir araya gelebilir, haberleşebilirsin. Eşinle, partnerinle ya da sosyal ilişkilerinde uyumlu ve uzlaşmacı olabilirsin. Eğer yalnız bir balıksan, yeni karşılaşmalar da yaşayabilirsin. Sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.